Damla artık hamile değil. Ev, dükkan, mükkan hiçbir şey yok o kadına. Geldiği çöplüğe geri dönecek. Şoförü söyleyin arabayı hazırlasın. Siz eşyaları toplayın, evi kapatacağım.
Ya Batu'yu Handan kaçırmış.
Handan mı kaçırmış? Handan kaçırmış Batu'yu. Yürü, kaçıyorlar, yürü.
Başı.
Bosane köyü. Tamam işte burada bulduk.
Anne imdat, kurtarın beni.
Batu içeride.
Batu içeride mi?
Batu içeride mi?
Batu!
Ya bir dakika.
Batu!
Amirim.
Batu! Oğlum!
Oğlum. Seninle erkek erkeğe konuşmamız lazım.
Olur, konuşalım bakalım. Geldim işte buradayım. Gel kavga edeceksek edelim.
Buna mı güveniyorsun lan?
Lan bırak şunu.
Murat! Atilla yapma!
Ver şunu.
İyilik yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.